Yüce Tanrım, senin de izninle güçlerimi bu tahtı gerçek sahibine geri vermek için kullanıyorum. Bizim yılan kraliçemiz Ruhi'ye vermek için.
İşte sonunda bitti Mahir ve hepsi sadece senin sayende mümkün oldu. Sadece senin sayende.
Yeni yılan kraliçemiz klanına konuşma yapmak istiyor.
Neydi bunlar? Hiçbir şey anlamıyorum. Göz göre göre yalan söylüyor. O nasıl Ruhi olabilir ki? Besbelli kılık değiştirmiş. Herkes nasıl ona öylece inanmış, akıl erdiremiyorum. Mahir. O nasıl Mahir olabilir? O...
Söylediğim için üzgünüm Ruhi ama artık Mahir bizimle değil. İçerideki adam da görünüşünü değiştirip öyle gelmiş. O kadar görünüşün arasında kim gerçek kim sahte anlayamıyorum. Emin olduğum tek şey o adamın Mahir olmadığı. Eğer Mahir olsaydı bütün bunlara izin vermezdi. Bunu kaldıramazdı. O Mahir'in ikizi. Ve bu büyük ihtimalle Sumitra'nın planı. O Mahir'in ikizi. Ben bu konuda böyle düşünüyorum. Açıklaması bu olabilir.
Krish nasıl olabilir? Konakta bizimle devam etmedi ki o. Yukarı çıkmadı hiç.
Ama konaktan dışarı çıktığımız zaman onu hiç görmedik biz.
Evet ama kıyafetleri? Başka şeyler giyinmişti. Onları ne zaman değiştirdi?
Bir şaka, çocuk gibi konuşuyorsun. Kıyafet değiştirmekte ne var? Sana söylüyorum. Bunların hepsi Sumitra'nın planı. Gelin içeri girip hepsini teker teker öldürelim diyorum ben.
Ben hazırım. Gel Bela.
Hayır. İçeri saldırmayacağız.
Neden Ruhi?
Çünkü Mahir içeride.
O adam Mahir falan değil, sadece benziyor.
O Mahir Vikrant. Mahir ölmedi, o yaşıyor.
Sen dediklerimizi dinlemiyor musun?
İkinizi de sonuna kadar dinledim. Aynı zamanda kalbimi de dinledim. Mahir'i görünce tanırım. İçerideki adam Mahir'den başkası değil. O yaşıyor.
Ruhi, o Mahirse seni neden desteklemedi? Neden sana karşı çıktı?
Olay da bu zaten. Onun çaresizliğinin sebebini bulmak zorundayız. Mahir'in orada durup onu desteklemesinin mutlaka bir sebebi olmak zorunda. Her şeyi Tanrı'ya havale ettim. Bugün hayırlı bir gün.
O bizim sorularımıza yanıt verecektir. O Mahir'i çaresiz bırakan sahtekar kadın, o sahte kadın yeni kraliçe oldu.
O sahtekar kadın yerimi almıştı ve hepinize haksızlık etmişti. Ve masumiyetinizi kendi çıkarına kullanmıştı. Ama artık ben varım. Artık gerçek yılan kraliçeniz geri döndü. Sizin ruhunuz burada. Artık başınıza hiçbir şey gelmeyecek. Benim hüküm sürdüğüm topraklarda adaletsizliğe yer yok.
Yılan kraliçe.
Kraliçe!
Bugünden itibaren kraliçe olmanın sorumluluğunu yeniden alıyorum. Yeni kurallar da getireceğim elbet. Bunlar öyle kurallar olacak ki bir daha hiçbir sahtekar onları aşıp bu diyarı kandıramayacak. Hiçbir bela yerimi alamayacak. Kimse beni değiştiremeyecek. Bir daha asla bu olmayacak. Bununla birlikte yaklaşmakta olan bayram günü kraliçe yeminini edeceğim ve sonunda hayatımın gerçek aşkıyla yeniden birlikte olacağım. Gerçekten bugün sahip olduklarım için çok şanslıyım. Aslında pek şans da sayılmaz. Kararlılık ve sıkı çalışma. Arzuladığım şeyler için çok çalıştım ve Mahir'i geri aldım. Onun için her şeyi yapardım.
Çok haklısın Ruhi.
Benim adımla sadece Mahir çağırabilir. Sizler için başka bir şeyim. Neyinizim ben? Söyleyin hadi.
Tabii ki sen bizim efendimizsin, değil mi?
Beni nasıl çağıracaksınız?
Efendimiz! Efendimiz! Efendimiz!
Seni duvara gömen oydu. O kadın yaptı.
Merhaba gençler. Nasılsınız?
Öldüreceğim seni.
Delirdin mi sen? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Evet, hepimiz senin gibi bir sahtekarın tekine güvenecek kadar delirdik. Senden gerçeği istedik.
Ve sen de hepimize yalan söyledin. Gözümüzün içine baka baka.
Vikrant, vur ona. İçerideyken Mahir gibi dolanıyordu. Ona öyle bir vur ki açıklasın gerçek kimliğini.
Ne oluyor? Ne oluyor? Sizin derdiniz ne? Delirdiniz mi? Ne yalanı, ne ihaneti? Ben size ne yaptım?
En azından doğruyu söyleyecek cesaretin olsun. Seni öldüreceğim adi herif.
Dinle. Sana son kez söylüyorum. Ellerini çekmezsen seni döverim.
Ben de elini kaldırıp bana vurmanı istiyorum. Hadi vur bana.
Elimi kime kaldıracağım? Sana mı? Size mi? Hepinize mi vuracağım? Yılan olup beni ısırasınız diye mi? Zehir saniyeler içinde beni öldürsün diye mi? Oyun yok. Oyunda taraflar eşit olur.
Vikrant,
Seni var ya...
Bırak gitsin.
Teşekkürler yılan kraliçesi.
Onunla dalga mı geçiyorsun? Başını derde soktuğun için utanmıyor musun?
Vikrant bırak dedim, açıklamasını yapsın.
O yapsın, baksana şuna. Adam durduk yere delirdi.
Bela, onu dinliyorsun ama konuşmasına bir bak. İçeride Ruhi Efendi olarak çağırıyordu o. Seni desteklemesi gerekirken onu destekledi Bela. O bir yalancı. Diyorum sana, bırak bitirelim işini.
Sorun nedir? Ruhi kim? Efendi kim? Ne konağı? Sizin ne dediğinizi anlamıyorum ben. Size daha önce defalarca söyledim. Ben Mahir değilim. Ben Krish'im.
Sen Mahir değilsin. Ama içeride Mahir gibi davranıyordun.
Bakın hanımefendi. Mahir gibi davranmak ya da davranmamak elimde olan bir şey değil. Dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Ne yapıyorsanız onu yapmaya devam edin. Konuşmadan önce düşünün.
Düşünmedik ama şimdi senin kurtulmak için iyice düşünmen gerekiyor. Bunca zamandır neredeydin?
Nerede olduğumu ona sor. İçeri girmemem gerektiğini söyledi. Ben de girmedim.
Ama içeride değildin, biz oradaydık. Ve seni göremedik dışarı çıktığımızda, burada da değildin. Neredeydin söyle hadi, neredeydin? Hı?
Yüce Tanrım, orada kaybolmuşum. Her gün konağa gelmiyorum sonuçta.
Sen kayıp falan olmadın. Ruhi sana neler olduğunu söyleyeyim. Konağın arkasından içeri girdi. Mahir kılığına girdi ve içeride tiyatro yaptı. Ve şimdi bu kılıkta tekrar geldi.
Bitti mi? Kardeşim, bunun için vaktim yok. Kendi işinizi kendiniz halledin. Hiçbir çıkarım, hiçbir planım, hiçbir şeyim yok. Bütün bunları neden yapayım? Çıkarım ne? Söyleyin bana.
O zaman söyle, burada ne yapıyorsun? Bizi mi bekliyordun?
Ben buradan geçiyordum sadece. Oraya bakın. Bu o kız değil mi? Bu yalan söyleyen kız değil mi? Onun adı ne? Ruhi.
Bekle. Eğer içeride değilsen onun Ruhi olduğunu nereden biliyorsun? Hı?
Demek ki içerideydi işte.
Bir dakika, şuraya bakın.
Bu nasıl olabilir?
Mahir nasıl onunla olabilir?
Evet, şimdi oldu mu? O Mahir. Sizin arkadaşınız, sizin aşkınız falan. Ben Krish.
Net olmayan bir şey var. Onun adının Ruhi olduğunu nereden bildin peki?
Söylemiyorum, tahmin et bakalım kardeşim.
Bırak.
Söyle yoksa seni...
Sadece uğraşıyor seninle. Vikrant bırak. Tartışmanın bir anlamı yok.
Kesinlikle. Tartışmanın anlamı yok ama eğer beni dinlerseniz hepinizin yararına olur.
Ne demek istiyorsun?
Bugün çok özel bir gün.
Öyle mi? Hiç bilmiyorduk.
Beni güzelce dinleyin. Size söyleyeceğim şeyleri bilmiyorsunuz. Sakin olun.
Neymiş?
Olay şu. Ben içeride gezinirken Ruhi'nin odada biriyle konuştuğunu duydum. Ciddi ciddi konuşuyorlardı. Plan yapıyorlardı, tartışıyorlardı. Bu gece için bir şeyler planlıyordu. Önce söyledikleriniz ve yaptıklarınız için benden özür dileyeceksiniz. Bana dokunmayacaksınız. Tamam, sizi affettim. Planladığı şey şuydu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.